3. Sınıf Matematik Ders Kitabı Cevapları. Tuna Matbaacılık Yayınları sayfa 91 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 3. Sınıf Matematik Ders Kitabı sayfa 91 cevapları. Tuna Matbaacılık 1. Aşağıdaki toplama işlemlerinin sonuçlarını farklı stratejiler kullanarak tahmin ediniz. Tahmininizi işlem sonucuyla karşılaştırınız. Cevap A 81 47 tahmin 130. İşlem sonucu 128 B. 156 202 tahmin 360. İşlem sonucu 358 C. 608 153 tahmin 760. İşlem sonucu 7612. Aşağıda verilen işlemlerin sonucunu zihinden bulunuz. Cevap A 70 20 90 B 48 13 61 C 54 26 80 Ç 678 4 682 D 719 5 724 E 826 826 F 680 680 G 450 450 Yumuşak G 790 790. Üçüncü Sercan, ağacın dallarındaki kuşları saydı. Ağacın dallarında 4 kuş vardı. Kaç kuş daha konarsa ağacın dallarında 100 kuş olur? A. 95 B. 96 C. 97. Cevap B. Dördüncü aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen toplananları bulunuz. Cevap A. 23 32 55 B. 19 51 70 C. 9 artı 63 10 82 Ç. 258 artı 153 2 413 D. 20 237 artı 152 409 E. 400 100 5005. Aşağıdaki toplama işlemlerinde verilmeyen rakamları bulunuz. Cevap A. 3 1 281 493 B. 4 4 5 283 728 C. 759 1 8 4 943. Cevap 3. Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Matematik Ders Kitabı sayfa 91 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.